Gönül Dağı 22. Bölüm Fragman Analiz. Keriman Selami'nin ondan vazgeçmesinden sonra başka biriyle evlenmeyi kabul edecektir. Selami'nin bundan haberi olmadığı için yanına gidemeyecektir. Cemile'nin ablası ise yıllar sonra pişman olarak babasının evine geri dönecektir. Cemile ise bu durumda ablasına yardım etmek ve babası Musa ile aralarını düzeltmeye çalışacaktır. Dilek ise dağdaki çobanın kim olduğunu tam olarak öğrenmek istediği için bu olayın peşinde giderken, Ciritçi Abdullah ise Serdar'a ve torunlara yardım ederken, Taner ve amcaoğulları ise bir hayalin peşine düşeceklerdir. Oğlanın annesinin yürüyebilmesi için prototipi yapmaya ve annesinin dileğini gerçekleştirmesine yardımcı olacaklardır. TRT'den gelen ekip sayesinde amcaoğulları daha çok tanınmaya başlayacaktır. Fikret'in çocukları Zahide'den olmaya çalışması ise Zahide'yi yeni bir sıkıntıya sokacaktır. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız. Gönül Dağı 22. Bölüm.